Burası binlerce sevimli tavşanın adası. Küçük bir ada düşünün ve içinde binlerce tavşan özgürce dolaşıyor. İnsanlara yaklaşmaktan çekinmiyorlar. Hatta ellerinizden yiyecek almak için size koşuyorlar. Tavşanlarla oynayabilir, onları besleyebilir ve gerçekten eşsiz kareler yakalayabilirsiniz. Her köşe ve patika sevimli tavşanlarla dolu. Adeta gerçek bir doğa cenneti. Evet, burası Japonya'da bulunan Okunoshima Adası. Herkes tavşan adası olarak biliyor. Ama burası sadece sevimli tavşanlardan ibaret değil. İkinci Dünya Savaşı sırasında bu ada gizli bir kimyasal silah üretim tesisi olarak kullanılmış. Yani adanın geçmişi düşündüğünüzden çok daha karanlık ve ilginç. Ve tavşanlar buraya bin dokuz yüz yetmişlerde eğlence ve turizm için getirildi ve adada hızla çoğaldılar. Şimdi neredeyse adanın asıl sahipleri onlar. Tavşanlarla dolu bu ada hem sevimli hem gizemli hem de Japonya'nın saklı bir hazinesi. Peki sen Tavşan Adası'nı ziyaret eder miydin? Yorumlara yaz ve